Ha, iyi bari.
Hepinize merhaba, sizlerle birlikte akışını göstereceğim.
Benim çünkü açılacak şeyi boşaltmam lazım. Şimdi birisi şey Orkun'un kafasında değil mi? O bir numara verdi. Oraya ara, belediyeden gelip alıyorlar dedi. Öyle yaptık, adam açmadı. Bir daha aradık, meşgul attı.
Geçen gün gel.
Ara sıra geliyorlar. Geçen gün her hafta geliyorlar ama. Hani biz attığımızda söyleyelim ki hemen gelip alsın alalım, dağınıklık olmasın diye ama
Güneş yeni. Merhaba de. Merhaba de. Sen çekiyorum.
Merhaba.
Bu Muzaffer.
Evet, merhaba.
Silah sever Muzaffer.
Evet, burada bir sürü silahlarımız var.
Burası Muzaffer'in dükkanı.
Evet.
Ama bizim evimiz.
Evet. Şimdi hangi silahı almak istersin?
Tüfek mi?
Tabanca var.
Tabanca mı? Her şey istediğiniz var.
Silah.
Kılıç bile var.
Yoksa aynen.
Bak bir
Sana falan var.
de bu kılıç var.
Gördüğünüz gibi dürbünlü silahımız var.
Silah değil o da tüfek.
Taramalı tüfek. Burada da gördüğünüz
İsterseniz diyoruz.
şöyle göstereyim silahını.
Büyükleri gösteriyoruz.
Hemen şöyle göstereyim. Evet. Şu tabancayı da göstereyim. Bu şekilde.
Şu tabancayı da göster. Her tabancayı göster. Şu tabancayı da ben göstereyim.
Bu tabanca da bu şekilde simsiyah.
Mermisi var ama mermisini getirmedim.
Sonra şöyle bir tabancamız var. Çok manyak bir tabancadır kendisi. Bir de şöyle efsanevi bir tabancamız var.
Böyle arkadaşlar.
Evet. Sonra da böyle bir silahımız var. Yemin ediyorum ateşlerime. Tamam. Bir de şöyle bir silahımız var. Bir de şöyle bir seyif tabancamız var.
Ondan 2, 3 tane var.
Evet. Şöyle göstereyim. Bunun tutma yeri kırmızı. Bunun da mavi. Gördüğünüz gibi. Böyle açılıyor içerisi. Açıldı gördüğünüz gibi. Böyle. Ve düşüyor bu. Çok doğal bir şey değil mi Çınar Beyefendi?
Hı.
Çok doğal bir şey. O yüzden kızmayın. Bu nasıl?
Aynen. Şuraya kamerayı
Sonra şöyle bir tabancamız var. Bu da manyaktı ama küçük.
yapamadım. Şu şöyle.
Bir de şöyle bir tabancalarımız var ikili.
Çok var.
Göstermediğimiz ne kaldı? Şu kaldı.
Onu gösterdim.
Tamam. Bir de şöyle bir kılıcımız.
Onu da gösterdim.
Hı.
Başka
Gösterecek. Gösterecek.
ne kaldı? Hiçbir şey.
Dur. Belki bir şey kalmış. Gözümüzden kaçan.
Şunu çekmedik ya. İki kere bunu gösterdim.
Asıl şimdi sen teslim ol.
Asıl sen o.
<laughs>
He he he.
Oh. Teslim olmayacağım lan sakın. Lan senin kafana vurayım mı?
Ben vurdum bile.
Ama Minecraft oynuyoruz yani. Ben sana 100 kere vurdum, sen 10 kere vurdun.
Ben 100 kere vurdum, ben 1000 kere vurdum sen. Bebeğim.
<laughs> Şunu göstermedik.
Onun gerçeği var. Onun gerçeği var.
Bunu göstermedik.
Gösterdik onu la.
Göstermedik.
Dur bekle, ben annemlerin odasından kendi gerçek silahımı göstereyim.
Oha!
Arkadaşlar.
Allah Kur'an çarpsın. Allah Kur'an çarpsın değil mi? Gerçek bir şey. Bir bakarsa değil ölür.
Şu bardağı bir çekebilir. Şu bardağı bir çekebilir. Nerede, nereye koyduğumu Buralarda olur. Çekil.
Dur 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 dur.
En.
Lamborghini.
O abimin. Anne kulağına bir şey söyleyeceğim senin. Çok çok önemli. Çok önemli ya. Çok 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 önemli ya.
Çınar.
Yerini bulabildim mi? Bak yoksa seni.
Sen Kastamonu musun?
Evet.
Kastamonu musun?
Evet.
Ben de Kastamonluyum.
O zaman hemen götür. Yoksa seni hapse attıracağım ha. Öf tamam. Nerede ki bu? Nerede lan?
Hadi görüşürüz.
Nerede?
Abone olmayı unutmayın. Tüm.